Merhaba arkadaşlar. Okullarda öğrencilere ücretsiz yemek de şu anda gündemde olan bir konu. Bu da öğrencilerin tabii ki ciddi bir şekilde işine yarayacak bir konu. Peki hangi öğrencilere, kimlere, nasıl ücretsiz yemek? Hepsini aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız bu süreçte. Hadi hemen videomuza geçelim. Ee, şu anda gündem ilkokullarla başladı ama bu ilkokullar olacağı anlamına gelmiyor. Yani ilkokullarda ücretsiz yemek olacağı anlamına gelmiyor. Ortaokullar ile liseyi de ilgilendiriyor. Peki nedir bu? İlkokullarda şu anda ücretsiz yemek konusu ele alındı. Yapılan açıklamalara göre, e, Hürriyet yazarı Mehmet Tez bu hafta yaptığı yazı, yazısında okullarda yemek konusunu ele aldı ve yaptığı açıklamalarda, e, birinci menüde işte yemekleri paylaştı vesaire. Ama önemli olan burası değil. Önemli olan öğrencilere ücretsiz yemek verilmesi. Şu anda baktığımızda köyden gelen öğrencilere, e, liselerde olsun vesaire başka öğrenci kurumlarında olsun ücretsiz yemek veriliyor ama, e, şehir içinden gelip pansiyonda mesela yemek isteyen öğrencilere aylık ücretli bir şekilde yemek veriliyor. Ama bu öğrencilerimizin de aslında ücretsiz yemek, e, yeme konusu şu anda gündemde. Yani internete de taşındı gündem. O yüzden şu anda ilkokullardan başlanabilir ama daha sonralarda ortaokul ve liselerde de yine ücretsiz yemek konusu gündeme çıkabilir. Güzel bir konu mu? Kesinlikle mükemmel bir konu. Çünkü şu anda aylık yemek ücretlerine, okullardaki pansiyon ücretlerine baktığımızda yaklaşık bir iki yüz elli T L'den başlıyor diye biliyorum. Tabii sizlerin okulunuzda durum nedir bilemem. Belki daha fazladır veya daha azdır ama şu anlık durumlar bu şekilde. O yüzden ücretsiz olması gerçekten güzel bir yararı olacaktır. Ama bunu da tabii ki süreç belirleyecektir. Bu da tabii ki gündeme taşındı. Umarız böyle bir şey olur diyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.